Kontrol korkunç bir sırrı açığa çıkardı. Rutin bir kontrol korkunç bir sırrı açığa çıkardı. Hazır mıyız? Herkes burada mı? Go, hazırız. Haydi bakalım. Hatice Botrix'e abone hediye etmiş. Hatice kendisi de abone olmuş. Ciğersiz abone olmuş. Hoş geldin. Yusuf on altıncı ay. Memo abone olmuş. Kübra altıncı ay. Yager Sedat <laughs> abone olmuş. Ne güzel nick lan. Pembe saçlı Fatih Terim üçüncü ay. Pars Gökçen on yedinci ay. Aleykümselam. Meridmen. Selamun aleyküm. Aleykümselam demiş. üçüncü ay. Ben aleykümselam dedim. Azazin abone olmuş, hoş geldin. Bubu abone olmuş, hoş geldin. Volex bir kişi abone hediye etmiş. Kendisi de abone olmuş. Hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. Buyurun. Rutin bir kontrol korkunç bir sırrı açığa çıkarmış.
Where is it?
This like big ass pile is because you can't see back there. They looks like they fucking try to cover some shit up.
Yeah. Where's Monique at?
You know, like Monique is she like I'm I'm house sitting right now. She left town for a while, but
Where is she? No, she, no, she didn't. Where is she?
Aleykümselam.
Looks like they were burning something in here. Listen, we're just trying to get in touch
Cesedi mi yakmış ya?
with Monique because we came here to check her safety because no one's heard from her.
Abo, evde bayağı çöplüğe dönmüş oğlum. Acaba bir gaspa falan girip eve mi çökmüşler?
Yeah, I, I, I really wonder what happened to Monique.
Is that blood?
You need to step outside right now. I am giving you a legal and lawful command. If you do not obey that command, I'm going to take you to jail and I'm going to charge you with it.
What is this? Hmm.
The freezer?
I swear to God, bro. My heart's racing right now.
Ne diyorsun? Derin dondurucuya mı saklamış?
altı Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Las Vegas Polis Merkezi'ne bir ihbar yapıldı. İhbarda bulunan kişi altmış sekiz yaşındaki komşusu Monique Gilbertson'ı yaklaşık iki haftadır ne gördüğünü ne de ondan haber aldığını belirterek evine bir iyi hal kontrolü yapılmasını talep etti.
Welfare check diye geçiyormuş bu.
I have a, a request for a wellness check on a resident.
When was the last time you heard or seen her?
So the last time she called the office was on the twenty-second of October. We've knocked on her door. Her dogs are going insane, which they wouldn't do if she was okay. When I called, Uh, the first time it went to voicemail. I called again. Someone answered, didn't say anything. I kept saying hello, hello, and then they hung up. She called
Ha, biri de açıyor telefonu, dinliyor kim arıyor diye kapatıyor. Ona göre cevap verecek demek ki. Çakallara bak.
you guys about two weeks ago. She had a roommate issue, and she called because in her roommate's stuff she had found a gun.
İhbarın ardından iki polis memuru derhal belirtilen adrese sevk edildi. Kapıyı defalarca çalmalarına rağmen içeriden herhangi bir yanıt alamadılar. Kadının yaşlı olması nedeniyle evde bir sağlık sorunu yaşanmış olabileceğini düşünen ekip bir çilingir yardımıyla eve girmeye karar verdi.
Aleykümselam Emin.
Yeah, they're the bird.
God damn.
Ne güzel açtı lan kapıyı öyle. O ne lan, papağan mı saldırıyor? <laughs> Ne oldu lan?
Jesus.
Ancak çilingir kapıyı açtığı anda evin içinden biri aniden kapıya çıktı ve kapıyı hızla yeniden kilitleyerek polislerin içeri girmesini engellemeye çalıştı.
Oh, I'm so sorry. Um, I was like, uh, I just got a shower.
Yalan lan, ne ya, yalan yalan, ne dıştan çıkması falan, üfürükçü.
Yeah,
How are you? Um, yeah, what's going on?
Okay, open the door.
yeah, we've been knocking on.
Well, I'm, I'm, I, I rent this place. Um, and uh, like, my name's Jaslyn.
What's your name?
I, I you know, like, Monique is, she like, I'm, I'm house sitting right now.
Where's Monique at?
She left town for a while.
E az önce kiraladım diyordun.
Like, no, she really did.
Where is she? No, she, no, she didn't. Where is she?
I swear.
Okay, where is she?
Her car's here.
I mean, I'm, I know her car's here. She has me house sitting. I have like, you know, I got my rent receipts.
No, you're not supposed to be here. Come outside.
Huh?
Come outside.
She doesn't have anyone here. Open the door.
No, I have, I have rent receipts right here, actually.
Okay, come outside.
Lan getir.
Let, let's talk.
Well, I'm not gonna come outside right now. I have like, I have, I have, I have paperwork that I'm supposed to be here. Like, you know what I mean? And like,
Yeah, you need to come outside and show us that paperwork.
Papağana bak nasıl bağırıyor.
okay, I have paperwork right here, and I'm not gonna come outside right now, though. Like, I have like, I have legal rights.
Uh, this is the um.
What's your name?
My name's Jaslyn. I, I,
Bu kişi otuz yedi yaşındaki Daniel'dı. Polis kayıtlarına göre Daniel trans bir kadındı ve
Ha, ismini de üfürüyor. Kadın mıymış lan? Hayır, erkek. Tamam ben diyorum lan kadın erkeğe şey ol, erkeğe ya neyse işte anladınız ya. Trans yani.
mahkeme kararıyla hem ismini hem de cinsiyetini yasal olarak değiştirmişti. Ancak ilginç bir şekilde polis ismini sorduğunda kendisini eski adıyla tanıttı.
He.
Understand that I'm here to do a welfare check on the occupant of this uh, residence. I am going to do that.
oh,
You need to come out of that this house right.
well, she's not here right now though.
You need to step outside right now. I am giving you a legal and lawful command. If you do not obey that command, I'm going to take you to jail and I'm going to charge you with it.
But I have, I have, I have.
Step out of that door right now.
Get, get, get out of the house.
No, excuse me. Though, I have rights. I have, I, I.
Kızdan erkek olmuş. Hayır oğlum, erkekten kadına kadın olmuş yani işte. Trans.
I can I like, I call my attorney then? Like, I, I have I, first off, Monique's not, not here right now.
Okay.
I have the paperwork right here for it.
Okay.
Daniel hem evde geçici olarak kaldığını hem de evi kiraladığını iddia etti. Ayrıca ev sahibinin şu anda şehir dışında olduğunu öne sürdü.
İkisi de farklı şeyler ya.
Ancak yaşlı kadının arabası evin önünde park halindeydi. Bu çelişki polis memurlarının endişesini daha da artırdı.
Ha.
She had an emergency. She had to go to her brother in, in the East Coast. So, you know what I mean? Like, she she's not here right now. What do you want me to do about it?
Okay. Do you have a phone number we can contact her on?
I mean, like, I usually call on her on her five oh five two four four.
Okay, but what, what number did you get a phone call for?
Uh, um, uh, I'd have to look at like look at my um text.
I already called that number
Çok heyecanlı. Sürekli bir şeyler söylüyor, farkındasınız değil mi?
that you call her on.
Okay, well, I mean, I, I don't call her. She calls me generally every couple of days.
Okay.
But like, um, I've been, I mean, I've been here since September.
Come outside and talk. Okay, that's great. Come outside.
You know what I mean? Huh?
Come outside.
Well, I, I well, no, because I don't trust you guys. I don't really
Niye güvenemiyorsun kardeşim ya? Çık diyor polis, bir şey konuşacağız diyor. Ne güç kullandı ne bir şey yaptı. Sert bir şey de yapmadılar.
trust the situation right now. You know?
Yes. You need to step outside right now.
Well, what have I done wrong?
Okay, I am here to check the welfare because we have concern for the safety of the lady who lives here. That is not you.
Okay.
You need to step out so I can check the welfare in this house.
Okay. What?
Step out right now.
I'm a resident here, though.
Is there? It doesn't matter.
Okay.
Bizi ilgilendirmiyor kardeşim, çık ya.
Step out right now.
Is there anybody else out? Is there anybody else inside with you?
Huh? Um. Yeah. Like, uh, my uh, my wife is here as well.
Okay, you and her need to step out.
Okay, but like, what are we doing wrong? We have, uh, we have, we, we're,
You're not doing anything wrong other than you are not obeying lawful commands from police officers
Ha?
Listen.
to step outside.
Listen, we're just trying to get in touch with Monique because we came here to check her safety because no one's heard from her.
Daniel'ın gerginliği, çelişkili ifadeleri ve yaşlı kadının hala kayıp olması polislerin şüphelerini iyice artırdı.
Tabii lan, dakika birden beri şüpheleniyorsun adamdan. Hiç daha doğru düzgün bir konuşması olmadı. İlk başta diyor ki ben evi paylaşıyorum, evi bana bıraktı, ben eve bakıyorum diyor. Sonra diyor ki ben burayı kiraladım diyor. Daha o dakika birde zaten yalan ortaya çıkıyor.
Monique iki ay önce evsiz olan Daniel ve eşine evini açmış, karşılığında sadece ev işlerine yardım istemişti.
Bak.
Yaşlı kadının hayvanlarına çok düşkün olduğu biliniyordu. Bu yüzden onları terk ederek aniden ortadan kaybolması polise inandırıcı gelmiyordu.
Yeah, the, the problem is that, is that you're super suspicious being here, and we have no idea where Monique is.
Gelmez tabii ya.
That's the problem.
yeah, but I've known, but I've, they've known I've been here.
Yeah. No one knows that, though.
Huh?
Other, the front office doesn't know that. Nobody knows that.
I, I mean, I, yeah, she ta- she told several like people that, that like she talks to this one guy regularly. She told him that like I, I was here.
No. All the security people here, the front office, the H O A, none of them has any record of you being here. All they know is, okay, listen, all they know is Monique is always here, always in contact with the front office.
Probably because I'm under fifty-five.
Contacts them like three times a day, they said. They haven't heard from her since the twenty-second. Her car's sitting out front. It's got some like dude's a dude's hat and some rope in it. And we and, and she never leaves without her dogs, according to the front office.
Baba.
No, she she has been saying she has she
Bumcu Onur gibi konuşup konuşup. Aç lan şu kapıyı.
She's like, let me, I'm, I'm house sitting and everything for her right now. You know what I mean? I've known her for a few months, but I've known her for longer than that, but I've been staying here for a few months, you know what I mean? So, and then like she told me like she wanted me to house it, she had to take care of an emergency, you know what I mean? I can't control that. I don't know the whole everything, you know what I mean? I'm just telling you what I was told.
Okay, so if that's the case, then why won't you let us in to make sure she's not here?
I mean, you can come, yeah, but here's the thing, like, I mean, like, I don't want you guys trying to do anything to me.
No, I want to go inside so I can confirm Monique's whereabouts.
Okay, I mean, like, but like, can I just tell my wife that you guys are gonna come in and that's it? Like, so I can.
You can call her out with you. Both of you need to step outside.
Okay, I mean, like, you can come in and see, like, I'll let
That is fine.
Git, git karına söyle de ki çık. Çık.
Call your wife.
That, that, that's all we need to do.
Why do we have to step outside?
Uh, all we're doing is checking the welfare of Monique.
No, no, tell your wife, call your wife, like, hey, come out, come out right now.
Yeah. Okay.
You guys step outside, and then I'm gonna have a couple officers come inside to clear it, okay? Call her from right there.
Uh, but, but, but how can we have to stay outside?
Call her, call her out.
Call her out from right there.
Okay, well, give me one second.
Our intention is to conduct an investigation to find Monique. So
Oğlum deli etti la. Deli etti la, bebeğe bak la, tam dayaklık lan.
if you and your girlfriend could step out front, maybe provide my partner with the information.
I don't know if I can for sure reach her right now because I wasn't able to reach her yesterday.
Okay, but at least provide us with a phone number to reach her on, so, so we can at least talk to a family member down there or something that to, to confirm her whereabouts.
Yeah. I mean, that's something I, I can't promise you you're going to be able to do that because I can't get a hold of her.
Okay, but we would like to try. Is that okay with you?
I mean, like, but what if you don't get a hold of her?
Ya sana ne oğlum?
That's my whole thing.
That that's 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 not what we're worried about. Okay, we're, all we're trying to do is get a hold of her. Okay, does that work?
Okay.
Papağan bile bağırıyor ya.
I mean, like, yeah, but here's my only thing. Like, I if you guys can't get a hold of her today, I, like, what, like, you guys are going to try and mess with me? I mean, I have, like, legal rights to be here.
No, that's we're not going to try and mess with you. Okay, we just want to we just want to make sure she's okay. That's but that's all.
Kısa süren gerginliğin ardından Daniel ve eşi polis memurlarına
Ha, ulan adamın tipi o muymuş dedim. Ne ara değişti tipi dedim bu kadar.
She's okay. That's but that's
Sabahtan beri konuşan ilk çıktı ya biri. O teyze sandım ya.
all.
Kısa süren gerginliğin
<laughs> Şu sandım, ne oldu birden tipine dedim.
ardından Daniel ve eşi polis memurlarına kapıyı açıp eve girmelerine izin verdi.
Okay, guys, let's hurry it up.
They're in here.
They're in a room?
No, they're in the cage.
Cage, okay.
Yeah, they're in the cage.
Okay. Okay. Go. Come on, partner. Come on, partner. Okay.
Yeah.
Bu nasıl bir ev lan?
Go over there.
Polisler içeri girer girmez keskin ve rahatsız edici bir kokuyla karşılaştılar. Bu durum karşısında hemen silahlarını çeken memurlar içerideki odaları dikkatle aramaya başladı.
Okay.
Are you? Does that go through the kitchen? On the side?
No.
No?
Uh, it's blocked off.
Kaç tane papağan var lan?
Okay.
Oğlum evin rengi böyle ne kadar karanlık. Şey bir havası var, gerici bir havası var evin ya. Oğlum şu sinek var ya sabahtan beri ağzına sıçtığım. Gel buraya. Gel. Ha, siktim belanı. Bu sefer öldün lan. Vallahi felç ettim. Bir koydum var ya tahtalı köye gitti. Bu sefer felç ettim. Herhalde daha da gelmez.
Okay. So it opens up here to the right, clear this right hallway.
You back on the.
Yeah.
Okay. Come out. Come out this way.
There's a, no, there's another door right here. Come back out this way. Okay, place is clear.
I got this room left right here.
Okay.
O ne lan? Ne değişik bir şey var ya evin. Şeyi hiç hoşuma gitmedi. Çok böyle karanlık, farklı bir korku oyunundaki ev gibi ya. Oo! Burayı bildiğin çöplüğe çevirmiş lan bunlar. Bunlar kadına çökmüş oğlum.
Ooh. This place is just gross, dude. Where is it?
This like big ass pile is because you can't see back there. They looks like they fucking try to cover some shit up.
Yeah. Here.
Yes.
Bildiğin çöplük gibi kullanıyorlar evi la.
Control John six. We're still clearing the inside. There's a ton of trash in here. Is that, is, is that a door? Or does this slide over? Yeah, it does. Here, slide that over. You see the other side?
Is that shit that for me?
Jeez.
Oha, her yeri çöp doldurmuş oğlum bunlar lan.
I don't smell anything. It smells like they were burning something in here.
Yeah, probably not. Why do they? And why do they have like all these like small like
Aa, süngerimsi şeyler var diyor bak.
foam things? You know what I mean?
Yeah, well, I, I, I really wonder what happened to Monique.
Is that blood?
No, I think that's shit.
What is this? Hmm.
The freezer?
Yep.
Ha, Uğur Derin Dondurucu. Aç baba.
Where's it locked at?
Ben kesin kadını bunun içine koydular ya. Kesin bunun içine koydular oğlum. Kitlemişler oğlum bir de. Kitle. Kim kitler lan evindeki dipfrizi? Dipfrizi millet dışarıya koyuyor. Dışarıda bile kitlemiyor lan.
It's right here.
Polis memurları evin her odasını, hatta dolapların içini bile detaylı şekilde aradı. Ancak yaşlı kadına dair herhangi bir iz bulamadılar. Arama devam ederken evin bir köşesinde duran derin dondurucu dikkatlerini çekti. İlk bakışta sıradan gibi görünse de sıkı şekilde kilitlenmiş olması şüphe uyandırdı. Durumu netleştirmek isteyen ekip dondurucuyu açmaya karar verdi.
If there's a body in here, dude.
I swear to God.
Is this thing even on?
Huh?
Yeah, it's on. It's running.
Bir de çalışıyor bak. Kesin içinde oğlum. Kesin saklamış. Lan papam bir sus lan sabahtan beri. Vak vak. Abi çilingir arkadaşı çağırın.
Polis memurları defalarca dondurucuyu açmayı denedi ancak başarılı olamadı. O sırada yanlarında gelen çilingirin hala kapıda beklediğini fark ederek yardıma çağırdılar ve eş zamanlı olarak telsizden takviye ekip talebinde bulundular.
Hadi bakalım.
He's freaking out saying we can't open it.
Hmm?
Ha bak adam paniklemiş, açmalarına da izin vermeyecekmiş. Çakala bak.
He's freaking out saying we can't open it.
Of course he is.
Yeah. What the back? Oh.
Yeah, oh, yeah, you covered it back. I swear to God.
Bakın baba koşa koşa gelir lan.
I can smell it.
I know the smell.
What's that?
I can tell you.
What's that?
I smell something bad.
Oh, mother.
Bir şey diyeyim mi? Bunlar sabahtan beri dolaştığı için oraya odaklanmadılar. Bunlar kokuya alıştı muhtemelen. Çilingir de girdiği gibi o çürüme kokusunu aldı kesin.
I swear to God, bro.
Oğlum sen arkaya bak. Sen bize bakacaksın, arkaya bak arkaya. Adam koşacak, silah çekecek oradan şimdi.
My heart's racing right now.
Mine too. I don't want to see it. Give me a second.
Oh, still.
Çilingir de kaçmak için açmadan kaçıyor. <laughs>
Oh. I got a whiff. There's something in there.
Abo.
He did that because he's like right outside.
There's a person in here. Go get him in handcuffs.
Yapılan incelemeler sonucunda altmış sekiz yaşındaki kadının cesedinin en az dört gündür derin dondurucuda tutulduğu belirlendi. Polis, olay yerinde Daniel ile eşini gözaltına aldı.
Şerefsizler.
Daniel, ilk ifadesinde eve geldiğinde yaşlı kadını yemek masasının yakınında baygın halde bulduğunu ve etrafında çok sayıda yasa dışı madde olduğunu söyledi. Korktuğu ve paniklediği için cesedi dondurucuya sakladığını iddia etti. Ocak iki bin yirmi beş tarihinde savcılık, Daniel hakkında ikinci derece cinayet, delil karartma, uyuşturucu bulundurma ve hırsızlık dahil yedi ağır suçtan iddianame hazırladı.
Çakal oğlu çakal seni.
Eşi ise haneye tecavüz ve dört ayrı uyuşturucu bulundurma suçuyla itham edildi. Daniel ilk duruşmada tüm suçlamaları reddederek masum olduğunu öne sürdü. Eşi ise başlangıçta suçlamaları inkar etti. Ancak daha sonraki ifadesinde yaşlı kadına verilen yasa dışı maddeleri Daniel'ın temin ettiğini ve bu maddelerin ölümüne yol açtığını itiraf etti.
Baba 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 baba.
Soruşturma ilerledikçe Monique'in
Aa, blöpler çalışmıyor mu lan? Blöpler niye çalışmıyor? Açık. Ekrana da gelmedi mi? Dur video bitsin öyle bakalım.
ölümünden sonra Daniel ve eşinin evde yaşamaya devam ettikleri, onun kişisel eşyalarını kullandıkları ve evdeki hayvanları besleyerek dışarıya hala yaşlı kadın hayattaymış gibi bir izlenim vermeye çalıştıkları ortaya çıktı.
Çakallara bak çakallara.
Ayrıca evdeki eşyaları ve hayvanları gizlice satarak para kazandıkları da
Tam yavşaklar ya, tam şerefsizler.
tespit edildi. Tüm bu olaylar Monique'in ev işlerine biraz yardım etmeleri karşılığında evsiz kalan iki kişiye evini açmasıyla başladı. Ancak bu iyilik ne yazık ki trajik bir sona yol açtı. Halen cezaevinde tutuklu bulunan sanıkların nihai karar duruşması henüz yapılmadı.
Ana çalışmıyor lan blurb. Blurblere ne olmuş oğlum? Allah Allah. Bir dakika şunu bir çözmeye çalışayım.
Just do it!
Bekle. Çalışmıyor lan. Allah Allah. Yok bir sıkıntı var. Blurpleri atmayın abi bugün. Blurp'ü sabitler misiniz blurb atmayın diye? Evet çalışmıyor. Allah Allah. Yani normalde çalışıyordu, şimdi niye çalışmıyor ki? Yani ne değişti? Ben hiçbir şey değiştirmedim ki ya. Bir daha bir deneyebilir miyim? Şu an bir ayar yaptım da ona bakacağım. Kusura bakmayın siz de göremiyorum. <clears throat> Mesela şimdi bir deneyeyim.
Yok, hiçbir şey olmuyor. Bayağı bozuk. Allah Allah. Ne oldu da bozuldu kendi kendine ya. Deli midir divane midir la? Kendi kendine bozuldu deli. Deli manyak. Hayır, olsa yayına da gelmesi lazım. Yayına da gelmiyorsa burada bir sıkıntı var. Buna ben bir yayın sonrası bakalım arkadaşlar. Çünkü ben bak basıyorum basıyorum gelmiyor. Bence Blurp'te bir sıkıntı var yani. Bizle alakalı bir problem olduğunu düşünmüyorum. Biz yine de açık tutalım. Gelirse görmüş oluruz. Bence Blurp'te bir problem var Johnny. Yani sıkıntı Blurp'te. Benimle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Blurp'te var gibi ya. Bana da öyle geldi ya. Bizle alakalı olsa çünkü onu şey yapardık. <clears throat> Abonelik aldım, niye görmedin? Arkadaşlar abonelik alıyorsanız benim yüzde yüz görme şansım yok zaten kanka. yedi buçuk saat sekiz saat yayın yapıyoruz. Başka bir şeyle ilgilenirken abone olursan göremiyor olabilirim. Ne yapmamı bekliyoruz? Ben şey miyim ya? TikTok fenomeni falan mıyım oğlum? Aa, Hüseyin gül gönderdi. Hüseyin gül gönder, ne olur araba gönder. Abone olmak benim okumam için abone olmuyorsun ki sen zaten. Abone oluyorsan takıl, sohbet muhabbet et oğlum. Kick çöktü abi. Kick'in çöktüğü gün abone olmuşsun, niye okumuyorsun diyorum bir de ya. <laughs> Allah Allah. Hoş geldin ama yani abone olmanın sebebi ne bana destek olmak olsun ne başka bir şey olsun. Abone olmanın sebebi sen yayınımızı izliyorsan, abone chatte sohbet muhabbet etmek istiyorsan buyur gel, başımızın üstünde yerim var. Olayımız bu kadar basit. Kendi kendinize bunlara bir anlam eklemenize gerek yok baba. Basit. Abone oluyorsan chatte sohbet etmek istiyorsundur nokta. Hoş geldiniz. Başım gözüm üstünde yeriniz var. Eyvallah cansınız. Bana zaten destek olma gibi bir gayeniz olmasın. Kendinizi böyle bir şeyle yormayın. Zaten sizin beni izleyip desteklemeniz yeterli. Bu kadar yani. Bana böyle destek olmak istiyorsan böyle olursun da yani benim niye bana destek olmaya çalışmanıza da gerek yok oğlum. Cansınız, çok teşekkür ediyorum. Ama izleyin baba, izle. Benim, beni mutlu eden şey, bana gurur veren şey senin yayını izleyip mutlu olman, günlük derdinden tasandan arınman, güzel vakit geçirmen, bu kadar.